Cumhurbaşkanı Erdoğan, gurbetçiler bu ülkenin asli unsurudur, kum torbası değil. Cumhurbaşkanı Erdoğan yurt dışında yaşayan Türklerin haksız eleştirilere maruz kaldığını belirterek onlar kum torbası değil, bu ülkenin asli unsurudur dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yurt dışında yaşayan Türk vatandaşlarına yönelik son dönemlerde artan olumsuz söylemlere sert tepki gösterdi. Sayın Cumhurbaşkanı, yeri gelmişken buradan söyleyelim, gurbetçi gençler sizden bedelli askerlikle ilgili bir düzenleme bekliyor. Bu meblağları artık aileler ödeyemez duruma geldi. Biz bununla ilgili yüzlerce binlerce yorum ve mesaj alıyoruz. Dilerseniz bunu size iletebiliriz. Hele de bir ailede 2-3 asker varsa o ailenin halini varın siz düşünün. Biz gurbetçiler olarak sizden bu konuyla ilgili en kısa sürede bir düzenleme bekliyoruz. Gurbetçilerin hem turizm gelirine katkılarına hem de Türkiye ile bağlarını korumalarına dikkat çeken Erdoğan, yurt dışındaki kardeşlerimiz kimsenin kum torbası değildir. 86 milyon vatandaşımız gibi onlar da bu ülkenin asli unsurudur ifadelerini kullandı. Erdoğan geçen yıl Türkiye'ye gelen 62.2 milyon ziyaretçinin 9.6 milyonun yurt dışındaki mukim Türk vatandaşları olduğunu, bunun da toplam ziyaretçilerin %15.4'üne karşılık geldiğini açıkladı. Ayrıca 60.5 milyar dolarlık turizm gelirinin %17'sinin yani 10.3 milyar dolarının gurbetçilerin katkısıyla sağlandığını açıkladı. Buna rağmen yurt dışındaki Türklere yönelik haksız ve küçümseyici ifadelerin arttığını söyleyen Erdoğan, gurbetçilerimize zirzop diyen ana muhalefet milletvekillerinden tutun, medya ve sosyal medyada yapılan hakaretlere kadar utanç verici durumlara şahitlik ediyoruz. Erdoğan yurt dışındaki Türklerin emeği, mücadelesi ve başarılarıyla Türkiye'ye değer kattığını ifade ederek 86 milyon vatandaşımız gibi yurt dışındaki kardeşlerimiz de bu ülkenin asli unsurudur ve canımızdan bir parçadır. Hangi kökene, meşrebe, mezhebe, siyasi görüşe mensup olursa olsun başımızın tacıdır sözlerini kullandı. Cumhurbaşkanı yurt dışındaki vatandaşların ötekileştirilmesine asla müsaade edilmeyeceğini vurguladı. Her yıl Türkiye'ye ve ailelerine koşan kardeşlerimizi ana muhalefetin kibirli, kirli ve dışlayıcı zihniyetinin insafına bırakmadık, bırakmayacağız diyen Erdoğan, devletin ilgili kurumlarının gurbetçilere yönelik hizmetlerinin devam edeceğini belirtti.